Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'e yeni gelen aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Bu ürünler BİM Marketlere 23 Eylül tarihinde geldi ve bitene kadar satışta olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Yeni gelen ürünler raflarda yerini almış. Hadi hemen başlayalım. Onea markasının şekersiz sakızları. Bunların fiyatları 15 lira. Soğan ve sarımsak tozları gelmiş. Bunlar 50 gram. Fiyatları da 15 lira. Ve %100 doğal nar ekşileri. 340 gram ve fiyatı 72 lira 50 kuruş. Burcu markasının sos çeşitleri. Jalapen sos var. Bir de şöyle Buffalo diye bir sos var. 270 gram ve 310 gram arasında değişiyor. Fiyatları da 49 lira 50 kuruş. Ve Gülsan markasının sos çeşitleri. Karamelli var. Orman meyveli ve çikolatalı. Bunlar çok güzel, deneyebilirsiniz. Hem fiyatları da uygun. 350 gram ve fiyatı 42 lira 50 kuruş. Kent Boringer markasının 500 gramlık natural sızma zeytinyağları. Fiyatları da 125 lira. Çocuklar için şöyle oyuncaklı sakızlar gelmiş. Erkekler için de var. Fiyatı da 35 lira. Bir alt tarafa geçelim. Aysan markasının çubuk salatalık turşuları. 670 gram fiyatı 79 lira 50 kuruş. Kent Boringer markasının 1 kilogramlık karbonatları. Bunlar da 54 lira 50 kuruş. Ve Duru markasının keten tohumları. Bir de şöyle chia tohumu var. Onlu paket fiyatları 22 lira 50 kuruş chia tohumunun. Keten tohumu da 17 lira 50 kuruş. Kafe Kral markasının moka ve cappuccino'ları. Bunlar şöyle tekli satılıyor. Adet fiyatları da 7 lira 50 kuruş. Burada da Tat markasının domates püreleri var. 680 gram fiyatı da 29 lira 50 kuruş. Ve gevrek ekmekler. 275 gram fiyatı da 79 lira. Susamlar gelmiş, bunlar 200 gram. Fiyatı da 44 lira 50 kuruş. Ahmet Tea markasının demlik süzen poşet çayları. 40'lı paket fiyatları 89 lira. Bir de şöyle bir çeşidi var. Ve Kellogg's markasının atıştırmalıkları. 250 gram fiyatı 92 lira 50 kuruş. Bir alt tarafa geçelim. Fırınlanmış krakerler var. Eti Kraks markasının fiyatları 39 lira. Şöyle tortilla lavaşlar var. Küçük boy ve içerisinde 12 adet var. Fiyatı da 39 lira 50 kuruş. Yine Kellogg's markasının kahvaltılık gevrekleri. Kırmızı meyveli ve çikolatalı. 400 gram fiyatları 92 lira 50 kuruş. En alt tarafa bakalım. Efsane markasının ekonomik pilavlık pirinçleri. 5 kilogram fiyatı 175 lira. Gusto markasının altılı paket kruvasanları.
Bunlar da 65 lira. Şöyle ikili paket kahvaltılık gevrekler var. Fiyatları 149 lira. Mutfağın markasının 5 litrelik kanola yağları geldi. Kullananlar varsa yorumlara yazabilir mi, nasıl bir yağ merak ediyorum. Fiyatları da 349 lira. Bu tarafa geçelim. Burada da Tukaş markasının 1 kilogramlık ketçapları var. Fiyatı da 44 lira 50 kuruş. Torku markasının tatlı üzüm pekmezleri 400 gram ve fiyatı 79 lira 50 kuruş. Serel markasının 1 kilogramlık tahinleri 159 lira 50 kuruş. Ananas sirkesi varmış 125 lira. Fisko Birlik markasının kakaolu fındık kremaları 650 gram fiyatı 175 lira. Ve Torku'nun üçlü paket kremalı bisküvileri. Bunlar da 35 lira. Çözülebilir kahveler var 89 lira. Tada markasının mısır konserveleri 400 gram ve fiyatı 15 lira. Tukaş markasının mayonezleri 840 gram ve fiyatı 49 lira 50 kuruş. Zeytinlere bakalım. Zeytino markasının medium boydaki siyah zeytinleri 1 kilogram ve fiyatı 169 lira. Cem markasının biber dolgulu yeşil zeytinleri 1 kilogram fiyatı 150 lira. Ve şöyle Dudomi markasının nadılları. Onlu paket bunlar. Fiyatları da 75 lira. Makaroma markasının makarna çeşitleri. Fiyatları da 34 lira 50 kuruş. Şimdi de yeni gelen soğuk dolap ürünlerine geçelim. Aknaz markasının 1 kilogramlık lor peynirleri geldi. Fiyatları da gayet uygun. 59 lira 50 kuruş 1 kilogramlık lor peynirleri. Ve Murat Bey markasının burgu ve topu peynirleri. 200 gramlık peynirler. Şöyle burgu peyniri ve topu peynir var. Fiyatları ise 99 lira. Ve bakın Yörükoğlu markasının süzme yoğurtları geldi. Bunlar 750 gram. Fiyatları da 84 lira 50 kuruş. Şuradaki yoğurt da yeni geldi. Bu da Dost markasının 3 kilogramlık az yağlı yoğurtları. Fiyatları da 89 lira 50 kuruş. Buradaki ürünlere bakalım. Pınar markasının uzun hindi sosisleri. 430 gram. Fiyatı da 79 lira. Yan tarafında da Maret markasının hindi fümeleri var. 110 gram ve fiyatı 39 lira 50 kuruş. Ve Names markasının dana Macar salamları. Bunlar ikili paket. Her biri 50 gram ve fiyatı 45 lira. Burada da Yörükoğlu markasının 1 kilogramlık tereyağları var. Kullananlarınız varsa eğer fiyatları 369 lira. Bir de İçim markasının süzme peynirleri geldi. Tam yağlı ve 500 gram. Fiyatları da 89 lira 50 kuruş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.